Yağmur podyumda.
You can run for me, baby, you know that. I've been the distance, so I won't have that. 'Cause what I have, what I give, I'll decide. I've been the distance, so I won't have that. Oh na na na, oh na na na, eh. Oh na na na, oh na na na, eh. Oh na na na, oh na na na, eh. Oh na na na, oh na na na, eh. Don't try to play me, I'll turn you down flat. I've been the distance, so I won't have that. 'Cause what I have, what I give, I'll decide.
Yine ben ve yaratıcı konseptlerim.
Evet, bakalım, merak ettim.
Yine düğündeyim.
Ee, o kadar.
Evet, yakın arkadaşımın düğünündeyim.
Öf, çok sıkıcısın Yağmur.
Ee, Nedime'yiz.
Evet.
Ee, bütün Nedimeler siyah giyineceğiz.
Allah Allah, niyeyse.
Böyle.
Çok sevdiğiniz bir arkadaşınızmış gerçekten.
Evet. Fotoğraf çekileceğiz.
<laughs> Bayılıyorsunuz belli.
Evet, yas tutuyoruz çünkü evlendiği için.
Aha, evet yemedik.
O niye öyle olmuş?
Gel. <laughs>
Nedime'den siyah giyen ilk Nedime gördüm yani.
Ya.
Yani. Olabilir.
Sema.
Yani Yağmur güzel gözüküyorsun ama biz bunu burada ezberledik yani bunu Kardelen de yaptı. Artık hepimiz biliyoruz böyle, e, pullu siyah bir elbisenin altına işte rugan siyah ayakkabı çanta takılacağını.
İlk defa giydim ben.
Ya, e, ilk defa giydin ama yani biz bunu gördük burada, biliyoruz.
Şöyle bir aç ayakkabının detayını da görelim.
Elbisenin modeli farklı ama yani
Bana işte sadece burada
Yani
farklı.
farklı olan model. Yani ben çok birisi
e, siz de çok gördüm
Yani duruşu
görmedim.
Sema, yani pul payet.
farklı.
İşte çok gördük işte. Ben de ondan bahsediyorum.
E siz giydiniz diye ben giymeyecek miyim?
Olmuş musun? Evet, güzel olmuşsun ama yani bu gördük, biliyoruz burada.
Yani bana layık değil mi yani?
Jüriler de kaç defa dedi.
Tamam, bu modeli, aynı modeli giyen insanlar oldu burada,
Bak modelden
Ay.
pişti olanlar oldu.
bahsetmiyorum ama bana kola-, kolaya kaçmak gibi geliyor.
Yani bir kumaşı giydim diye yok, ben kabul etmiyorum.
Ay, pula payete doymuş Sema, bunu anlıyoruz.
Tamam, bir daha giymeyeceksin o zaman.
Yani çok gördük yani. Su da yaptı, Kardelen de yaptı.
Ama cuma şıklığı ne yapacaksın? Her taraf pul payet.
Evet.
Daha oturuşlar falan bekliyoruz yani.
Bana kolaya kaçılıyor gibi geliyor.
Abartın, coşun.
Ama güzel, kusursuz gözüküyorsun.
Kolaya kaçmadım yani.
Güzel.
Bu üçüncü haftam. Diğer geldiklerime göre tamamen farklı bir şekilde geldim.
Bak olabilir, ben başka bir şey söylüyorum. Biz gördük yani, bu şekilde gördük.
Ya her hafta pul payet giysem okey.
Evet, elbisenin modeli, e, dışında aynı kumaş, aynı rugan ayakkabı, çanta yani.
Tamam, daha önce giyenlere yap bu yorumu. Lütfen bana yapma. Ben ilk defa giydim. İlk defa giydim.
Daha önce giyenler kimlere yapmışlar?
Ya daha önce pul payet giyenlere bu yorumu yapabilir ama ben ilk defa giydim yani şu anda. Ve üç haftadır gerçekten farklı farklı cuma şıklıklara denedim.
Nasıl ilk defa giydin ya?
Yağmurcuğum.
Pul payeti ben hiç giymedim.
Giymedin mi?
Hayır, hiç giymedim. İlk
Ya giymemiş
Allah Allah.
defa giydim.
olabilir ama gördük yani. Ben de giymediğim şeyi giydiğimde daha burada yapıldı dedindi yani.
E gördün de yani hani o zaman tasarımcıları suçla çok işte pul payet var falan diye. Yani onlara yap bu yorumu, bana değil.
Meryem.
Efendim.
Meryem, ben senin o arkandaki şeyden, kolyenden, makyajından puan kırmadım. Sen niye bana böyle yaptın?
Şuradaki kolyenden.
Gerçekten onu çok manasız buldum bu arada.
Kolyemi.
Ee, ya beğenen de oldu, beğenmeyen de
İçimde kalmasın söyleyeyim.
Evet.
oldu. Bu e, fikir tarz meselesi.
Onu mesela burada görmek isterdim.
E, ben farklılık yapmak istemiştim.
Ben senden puan kırmamıştım.
E, e, söyleyeyim mi ne, neden kırdığımı? Ha.
Heh.
E, yaşına uy...
Hayır söyleme, bir gider misin? <laughs>
Heh.
Yani yaşından çok daha büyük gösterdiği için hoşuma gitmedi.
Bak bak. Ha.
Yani sen daha cıvıl cıvıl.
Meryem, bazen sen de yaşından çok küçük giyiniyorsun mesela ama onda hiçbir zaman puan bazen.
Şu an yaşından küçük giydiğim için kızıyorum.
Çok güzel yakaladın.
Tamam,
Bundan hiç
Meryem güzeldi.
ben giydiğimde de sen o zaman puan kırıyorsun.
zaman biz puan kırmadık.
Şu anda niye bu kadar dert oldu?
Yok ki, hayır ben susuyorum ya böyle, sustuğum için hani sanki böyle daha çok şey oluyormuş gibi geldi artık.
Yo, ben kaç kere üç de verdim bugün. Ne alakası var?
Hani biz de bilirdik senin puanını kırmayı diyor da.
Yani ben mesela seviyorum, işte
Ne yapayım?
O yoksa orada da dört
Hepinize oturup beş mi vereyim?
yakıştırıyorum, kırmak istemiyorum.
var. Orada da dört var. Sana kızıyor.
Yo, ben Ceren'in puanlarını hiç şey yapmıyorum artık.
Kim başka dört verdi?
Ha, onu hiç tanım tak.
Ama Ayşenur'un dördüne şaşırdım ve mutlu oldum.
Niye hiç?
Ayşenur'un dördü şey gibi, yıldızlı beş gibi bir şey yani. <laughs> Çünkü ilk geldiğinde iki falan verdiği için görmedim.
Bak beşler yazdılar.
Yağmur.
Yıldızı beş koyun bak orada kalpler falanlar var.
Evet. Sizi çok seviyorum.
Niye hiç tanımıyorsun?
Neyi?
Niye hiç puanımı tanımıyorsun dedin ya.
Yok, sen hep zaten bana düşük verdiğin için bu zamana kadar o yüzden şey yapmadım.
Hep düşük vermedim.
Böyle ben kalp, kalple yıldız koyayım.
Dört verdim en yüksek puanım. Beş demek ki beşlik görememişim.
Ee, ben Ceren'cim, Ceren'cim bu konuyu hiç konuşmayacağım.
Bak, yıldızla kalp var.
Çok teşekkür ederim dördün için. Çok sağ ol.
Allah eksik-, eksikliğini göstermesin diye, değil mi?
Evet. Allah razı olsun.
<laughs> Peki hazır mısın?
Evet.
Amin.
Geçebilirsin jürinin karşısına.
Teşekkür ederim.
Yağmurcuğum, hoş geldin.
Evet, İvan Hanımcığım hoş bulduk.
Siyah içinde bir düğüne katılmak.
Evet. Neden?
Neden olmasın?
Olur bence.
Neden olmasın? Tabii ki.
Olur.
Payetli elbise.
Beyaz giyilmesin de, biri benim düğünümde beyaz giymişti.
Aynen.
Bütün düğün sinir krizleri geçirdim.
Sen.
Ve
Sen de beyaz.
Allah Allah.
birebir yani, e, benim gelinliğimin üst...
Arkadaşın mıydı bu?
Yani neyse, e, benim gelinliğimle aynıydı. Benimle bağlantılı
Ne demek
Yok
biri değil.
bu?
yok, bunlar ifşa etmeli
Üst kısmı.
Bildiğin seninle yarışıyordu.
bence yani. Düğünde beyaz giyeni ifşa etmen lazım yani.
Yani zaten her gören böyle şey nasıl ya falan böyle.
Ama çok ayıp bir şey ya. Çok ayıp bir şey.
Evet gerçekten. O yüzden ben genelde düğünlerde, ya kuzenlerimin düğünlerinde falan renkli, eğer yazsa renkli giyiniyorum.
Gerçekten haklısın. Sana yakın biri miydi? Ben onu merak ettim.
Bana yakın değildi.
Ha.
Ha.
Değildi ama yani ilk defa gördüm ve çok da ayıpladığım bir şeydi, benim başıma geldi.
Ya eşin tarafı, damat tarafında.
Evet.
E işte <laughs> belli.
Onlar da ayıp değilmiş. Dedim ki yani nasıl değil?
Belli.
Dünyanın her yerinde yani gelinler beyaz giyer.
Her yerinde.
Nasıl ayıp değil yani? Ben gelin odasında şey yapıyorum. Sinir krizleri geçiriyorum falan.
Çok haklısın. Çok.
Ama yaşandı. O yüzden hep böyle siyahlarda genelde şey yapıyorum, tercih
Evet.
Güzel güzel.
ediyorum.
Yakıştı.
Teşekkür ederim.
Güzel de e, sardı. Yerinde, etek kısmı.
Benim tek takıldığım e, konu ayakkabı ve çantanın rugan olma, olmasına keşke.
Evet. Ne olması gerekirdi onu bilemedim.
Mat, süet.
Mat. Tamam.
Ama e, tekrar e, seni kaldıracak, klasik olmayan, biraz daha modern. Çünkü klasik bir üzerindeki e, elbisen var.
Hı hı. Evet.
Vatka'nın sevdim. Ben bu tarz vatkaları çok seviyorum, yakıştırıyorum.
Ben de.
E, saç makyajda da, da güzel. Kullandığın aksesuarda da şeyde, kolye ve küpe de sevdim.
Teşekkür ederim.
Ama ayakkabı, çanta mat olsaydı daha iyi olurdu. Çünkü o kadar parlıyorsun ki pırlantın sen belki görmüyorsun.
Hı hı.
Işıktan burada daha fazla parlıyor o tarz payet kumaşlar.
Olabilir, evet.
Rugan çok böyle yarışıyor gibi oluyor. Ben elbisenin tek star, tek parça olarak isterdim.
Anladım. Belki de yanlış öğrendiğim için oldu. Genelde ben pul payetle rugan olur diye bildiğim için yanlış öğrenmişim.
Hımm.
O yüzden yoksa öbür türlü
Yanlış da değil. Bak böyle bir şey söyleyeceğim.
Hı hı.
Evet, kullanabilir.
Hı hı.
Ama o zaman bu tarz çanta değil, daha modern. Kutu gibi, tekrar rugan, kutu gibi daha modern bir çanta.
Tamam.
Çünkü bu klasikten daha klasiği aşağıya çekiyor.
Klasik, evet. Evet.
Daha modern ayakkabı, daha modern çanta, evet rugan da olabilir. Ama klasik kullanınca aşağıya çekiyor. Klasik elbise, klasik e, takı, ta, klasik ayakkabı, klasik.
Hı hı.
Biraz yaş artıyor ister istemez.
Tamam, teşekkür ederim.
O klasiği dışında çıkmak lazım.
Bilemedim, yanlış yaptım.
Yok, çok da yanlış değil, iyisin.
Teşekkür ederim.
Ee, düğüne bayağı güzel gönderiyoruz seni.
Teşekkür ederim.
Yağmurcuğum, bütün nedimelerin siyah giymesi çok güzel bir fikirmiş.
Evet, <chuckles> Nur Hanımcığım.
Böylece yakın arkadaşınız beyaz olarak bütün fotoğraflarda, bütün gece halayınızda, dansınızda bembeyaz kalacak.
Kesinlikle.
Güzel düşünmüşsün bunu. Hoşuma gitti.
Böyle, severim böyle konseptleri.
Evet, çok çok giyildi payetler, bu uzun elbiseler ama yani bu burada gördüğümüz en iyi e, payet yorumlarından biri.
Hı hı. Teşekkür ederim.
Çok yakışmış, modeli çok güzel, yeri bitişi çok güzel, yırtmacı çok güzel, dekoltesi, takının zarifliği, saçın, makyajı, kusursuz yani.
Çok teşekkür ederim. Çok teşekkür ederim.
Her şeyiyle çok güzel giymişsin. Sadece ayakkabıların o yanındaki şeffaf materyalinden dolayı bana spor geldi.
Evet. Hımm, evet.
Tamamı rugan olabilirdi.
Hı hı.
Ben payetle rugan yansımayı o zaman belki sevebilirdim.
Aslında tamamı rugan da vardı. Gittim özellikle bunu aldım ki dedim ki şimdi, hani, hep aynı dümdüz gelmesinler, hani, ge gelmesin.
Ee, iş- yani kapalı stiletto sivri burun giymenden hoşlandım çünkü uzun kollu bir elbise bu.
Evet.
Yaz değil. Bu yüzden hani çok incecik bantlı bir ayakkabı olmazdı.
Evet. Tabii.
Belki ucu böyle küçük üçgen açık, e, dekoltesi az bir rugan ayakkabı olabilirdi. Ayakkabılarını abiyeye çok uygun bulmadım ama onun dışında elbisenin ve geri kalan her şeyi çok güzel birleştirmişsin.
Tamam. Çok teşekkür ederim.
Güzide Hanımcığım.
Evet, Yağmurcuğum.
Efendim?
Çok güzel gülüyorsun.
Teşekkür ederim.
Bayılıyorum senin gülüşüne.
Ya, teşekkür ederim.
Çok mütevazi değil mi?
Çok mütevazi, çok tatlı. O kadar tatlı ki.
<chuckles> Çok mutlu ediyorsunuz beni böyle.
Ben bir şey merak ediyorum.
Bana mo- böyle şey veriyorsun, e, pozitif enerji veriyorsun.
Pozitif enerji. Şey merak ediyorum.
Up ediyorsun beni.
Yoru- e, yorumları. Ya, senin yorumlar ne geliyor? Şeyde, izleyiciler ne diyorlar?
Bana hep hanım hanımcık, böyle, Yağmur, işte, çok zarif, hanım hanımcık, usturuplu.
Hanım hanımcık. Ha, öyle zaten.
Hep öyle, evet, yorumlar geliyor.
İzleyiciler hiçbir şey kaçırmaz.
Öylesin.
Evet, çok sağ olsunlar.
Hiçbir şey.
Ben buradan e, kayınvalidene seslenmek istiyorum.
Sizi çok seviyorum. Evet, seslenelim.
Sesleneyim mi? Efendim, öncelikle merhaba, nasılsınız? Ellerinizden öpüyorum. Şunu söylemek istiyorum. Çok şanslı bir kayınvalidesiniz. Ee, çok tatlı bir gelin almışsınız.
Ay, ama o da çok tatlı. Beni var ya
Allah mutlu mutlu etsin, mutluluklarını daima daimi olsun.
Aa.
Amin.
Ee, evet.
Şanslısın.
Benim böyle gördüğümde ellerimi ayaklarımı öpüyor. Yani bu zamanda el ayak öpen kayınvalide var mı yani?
Ya. Benim de öyle.
Hani ben ben böyle şok oluyorum.
Ayşe'cim öpüyorum seni güzelim.
Gerçekten, hani, şey, bizde yok mesela, böyle bir kültür yok ama onlarda
Ya çok şans, yani çok önemli bir şey şanslı olmak. Ben de mesela nur içinde yatsın.
Evet.
Ee, çok çok şanslıydım. İnanılmaz şanslıydım yani. Ee, çok ayrı bir yerdeydi benim için. Şimdi kıyafetine geliyorum.
Evet.
Kıyafetin e, çok güzel, sana çok yakışmış.
Teşekkür ederim.
Pırıltısı çok güzel. Ama e, ben senin çantanı beğenmedim. Aslında ayakkabını beğendim.
Hı hı, teşekkür ederim.
Ayakkabın çok güzel durmuş fakat çantayı beğenemedim.
Tamam.
Ee, bir de bu elbisenin vatkaları, normalde ben vatka çok seven biri değilim.
Hı hı.
Yani kullanmayı da çok sevmiyorum ama yakıştırıyorum tabii giyen kişilere. Ee, bu vatkaların biraz burası çok dışarıda durdu benim için. Yani çok fazla dışarıda, omuzlarının e, dışında.
Hı hı.
O yüzden sanki şu kısmı biraz böyle bir daraltmış gibi geldi, boyun kısmını.
Hı hı.
Ee, ama saçın makyajın çok güzel. Ee, ayakkabın çok güzel, takıların da çok güzel.
Teşekkür
Fakat dediğim gibi vatka ve çantada maalesef
Çok teşekkür ederim. Çanta. Teşekkür ederim. <chuckles> Teşekkür ederim.
şöyle.
Ben Evet, hanım hanımcık, hanım.
Ay hanım hanımcık. Ay ağırbaş kızımız.
<chuckles> Hele hoş gelem.
<laughs>
Evet.
Evet, dört nokta yedi yarışmacı arkadaşlarından on altı nokta yedi gün toplamın seni yerine alıyorum.
Teşekkür ederim, çok sağ olun.
Geçmiş olsun Yağmurcuğum.